Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün vlog çekeceğim sizin için. Bugün okulum olduğu için birazcık erken kalktım. 9 falan saat şu an. 10.30'da da benim dersim oluyor, 10 gibi. Ben de kalkınca hatırladım yani vlog çekeceğimi. Kalkmam falan çekmek isterdim size. Ama kalkınca anladım. Şimdi yüzümü falan yıkamıştım aslında. Şimdi üzerimi giyineceğim. Ondan sonra saçımı falan tarayacağım. Kahvaltımı yapacağım. Çantamı hazırlayacağım ve gideceğim. Gitmemi ve gelmemi çekemeyebilirim. Çünkü okula giderken herkesin bana bakmasını istemem. Bana belli olmaz, çekebilirim. Sesim şu an kötü gelebilir. Çünkü yeni uyandım. Size yani şu andan bile atmak istedim. Hani uyandığım andan bile yani atmak istedim. Yani o yüzden iyi olması istedim vlogumu. Şimdi gidelim isterseniz. Bu arada ben tabletimden çekiyorum. Birazcık kötü çekebilirim çünkü tripodum yok. Yani diğer böyle kahverengi masaya çektiğimde tripodum vardı. Tripodum olmadığı için şey yapıyorum. Elimle çekeceğim. Elimle de birazcık böyle sallandırabilirim. Bunu şey yapın böyle değişik karşılamayın ne olur. Hadi görüşürüz. O zaman ben yüzümü falan yıkamıştım aslında. O zaman saçlarımı yapmaya gidiyorum banyoya. Saçlarımı falan bağlayacağım. Ondan sonra kıyafetimi giyeceğim. Veya kıyafetimi giyip saçlarımı bağlayacağım. Öyle yapacağım. Şimdi ben kapatacağım videoyu. Evet arkadaşlar. Şimdi odamıza geldim. Odamız çok güneş ve bence çok güzel. O yüzden ışığa ihtiyacım olmaz burada. Buraya koyuyorum ben. Şimdi ilk başta göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi saçımı yapacağım. Saçımı yapacağım. Hemen gidiyorum. Geliyorum ben. Saçımı at kuyruğu yapacağım. Burada benim boyum kısa. Çok küçük gözükmeyeyim diye tabureye çıktım. Şu an tabureden ineceğim. Bakın, bakın benim boyum. Evet, indim tabureden. Bu kadar. Tabureyi ittiriyorum. Evet, saçımı alt kuyruğu yaptım. Göstereceğim. Şimdi gidip aynaya şey yapacağım. Aynadan bakacağım. Göstereceğim size. Bekleyin, alayım ben.
Tabletin büyüklüğünü görmeye hazır mısınız? Hadi. Tamam. Ben şimdi arka kamerayı alacağım ve siz görün. Şu an önündeyim. Bakın. Şu an önündeyim. Ay. Hadi. Evet arkadaşlar. Böyle. Böyle şey oldu. Saçıma bağladım. Bu arada demeyi unutmuşum.
Saat doğru. Kalkıp da bir pil değiştirmedim gördüğünüz gibi. Kalkıp da bir pili değiştirmedim. <laughs> Saat kaçta durmuş bakar mısınız? Ben bakayım size ters gözüküyor. 4'ü 25 geçe durmuş saat. Ay çok saçma şu.
Şimdi derslerimizi koyacağız. Matematik de galiba da. Yok, matematik yoktu. Neydi acaba? Ben bakayım, videoyu bir daha başlatacağım mecburen. Gerçekten çok kesik kesik bir video oldu. Bunları birleştirirken birazcık zorlanacağım. O zaman görüşürüz. Ben fen, İngilizce, İngilizce, Türkçe var. Bu arada biz salı, çarşamba ve perşembe okula gidiyoruz. 3 gün. Yani onun gerisine gitmiyoruz okula. Ben şu alt kısma bakın, şuraya çektiğim tarih koyacağım, tamam mı? Şu bak alt kısmı şuraya koyacağım. İnşallah koyabilirim.
Şimdi o zaman çantamı hazırlayalım. Ben sizi gerçekten çok sıkıyorum ya, biliyorum. Ama sizinle konuşmak istiyorum. Evet, çantamızı koyalım. Fen, fen, İngilizce, İngilizce, Türkçe ders var. Oley. İngilizce ders de var. Oley. Fen dersi var. Oley.
Şimdi bu arada yemeği yemek için aşağı kata ineceğim. Evet. Evet. Şimdi aşağıya yemeğe ineceğim. O zaman yemekten sonra görüşelim benim okula gideceğim zaman. Evet arkadaşlar, şu an hazırlandım. Maske falan da takacağım. Şapkamı giyeceğim. Maskelerimi takacağım. Evet arkadaşlar, şimdi daha yeni eve geldim. Saçım başım çok kötü terledi. Maskelerimi falan çıkardım. Attım maskeyi. Ve montumu çıkarttım. Gerçekten çok sıcakmış. Niye ben mont giydim anlamıyorum ama hani gerçekten. <laughs> Bu arada size bir haberim var. Yarın deneme oluyoruz. Şimdi arkadaşlar anlatacağım. Üzerimi çıkartıp rahat bir şeyler giyeceğim. Öyle anlatacağım. Arkadaşlar biz okullar
Kapanmadan önce
bir deneme yapmıştık ve bu denemede ilk 30'a girenleri bir daha deneme yapacaklarmış. Yani yarın deneme. 11'de filan denememiz var yani bizim.
Bildirim geldi. Tamam neyse. 11'de falan bizim denememiz var şimdi. O yüzden ders çalışmam gerekiyor. Allah'ım bu ne? Evet arkadaşlar. Benim denemem var yarın. İlk 30'a falan girenler yani girecek denemeye ve herkes bizim sınıftakiler girecekler. Gerçekten çok stresli. Evet stresliler. Gerçekten aşırı stresliler. Hani benim arkadaşlarımdan 2-3 kişi daha katılacak yani. Benle birlikte 3 kişi. Benim arkadaşım olanlar 3 kişi falan katılacak kız arkadaşlarımdan. Ama bizim sınıftan bayağı böyle 10 kişi falan 10 değil de 10 demeyeyim de 7 kişi falan katılacak yani. İlk 30'un içinde 7 kişiyiz. Tabii ki ben ilk 30'a girdiğim için denemeye katılacağım. Yarın denememiz var. O yüzden bu arada bir şey söyleyeyim mi? Ben aşağı kata yemek kahvaltı için indiğimde bugün misafirler geliyormuş. Bugün misafirler geliyormuş. Ve ben çok şaşırdım. Çünkü bütün aile geliyor yani. Bütün aile yani geliyor. O yüzden benim eve kapanıp ders çalışmam gerekiyor. Bu arada dediğim gibi tripodum yok. Gerçekten çok kötü çekiyorsam bile gerçekten kötü çekiyorsun yazmayın. <laughs> Üzülürüm bakın. Öyle. Şimdi üstümü değiştirip ben aşağı kata ineceğim. Öğle yemeğimi yemeye. Okuldan geldim çünkü. O yüzden öğle yemeğimi yiyeceğim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar şimdi yemeğimi yedim. Öğle yemeğimi yedim. Şeyimi de yaptım. Üzerimi de değiştirdim. Gördüğünüz gibi sarı bir değişik bir şey var üzerimde. Altımda nasıl göstereceğim bilmiyorum ama şöyle bir şey var. Evet arkadaşlar şimdi ben bazı atıştırmalıkları hazırladım. Arkanızda aşırı çok kitap var. Şimdi bir tane kendime böyle dökmeden getireceğim. Niye gözükmüyor?
Şöyle bir bunu önceden içmeyi düşünüyorum. Bu soğur. Bu cips. Cips getirmedim. Durun. Cipsi getireceğim. Bu cipsin sosu. Bunu böyle bandıp yiyeceğim. Babaannem bana hazırladı. Dökülmeyin. Gerizler. Çok güzel bir.
Evet arkadaşlar yani yiyeceğim ama derslerimize de bakacağız. Ben hemen getiriyorum. Siz de beni bekleyin. Evet arkadaşlar. Cipsimi de getirdim. Siz tabi göremiyorsunuz. Ben göstereceğim. 2 tane böyle şeker aldım. Lollipop. Bunları yemem aslında ama aralarda yerim yemek. Ay ben bunların ikisini çok seviyorum. Birisi vişneli, birisi elmalı. İkisini de çok seviyorum.
Ve bir tabak dolusu cips. Bunları derslerimin sonlarına doğru yemeyi düşünüyorum. Yani akşam değil de. Yani sıkıldığım anlarda yemeyi düşünüyorum. Çünkü o ödülüm olacak benim. Evet. Şimdi kahvemizi içeceğiz. Buraya koydum ve çantamdan hemen kalemliklerimi alıyorum. Kalemliklerimi geldim. Biz bunların kat kat katını çözeceğiz. Şimdi gösteriyorum. Arkadaşlar şimdi ilk başta ben fenden başlamak istiyorum. Fende Best Mod diye bir kitabım var. O bayağı iyi ve konu anlatım da var. O yüzden ben onu kullanacağım. Bence çok güzel olur. Bu Best Mod da gerçekten çok iyi bir kitap. Şöyle göstereyim dış tarafını isterseniz. Bunları sileceğim. Şimdi çalışalım. Hızlandıracağım burayı. Evet.
Dance.
Arkadaşlar Tonguç Pomodoro açmış. Onu dinliyor. Onu yani şey yapıyordum daha demin. Ve DNA ve genetik kod konusuna geldim. Bu konuyu da hemen bitirip gerçekten matematiğe geçmem gerek. Matematiğimde bayağı bir eksiğim var. Yani özdeşlikler, yani onları çok fazla anlamadığım için onları yapmam gerekiyor. Olasılığı birazcık anladım ama olasılıkta da birazcık eksiğim var. Kesinlikle matematiği en sona bırakmamam lazım. O yüzden yani matematiği bayağı iyi yapacağım. Türkçeyi yani genelde biliyorum Türkçeyi. Ama yine bir üzerinden geçmek istedim. Bu fenden sonra bir arasına inkılap koyacağım. <laughs> Gerçekten inkılap değişik geliyor ya bana. Yani değişik derken hani biraz ezberlemesi zor bir ders. O yüzden inkılap çalışacağım biraz. İnkılap gerçekten, inkılapla batırmamak istiyorum gerçekten. Çünkü inkılap kolay bir ders ve getirisi az. Götürüsü de az ama bunlardan hiç yanlış çıkarmamam gerek.
Evet ama kendimi zinde tutuyorum. Gerçekten çok çok neşeli şeyim. Bir de sizi sıkmamak için durdurdum yani kayıtı. Bazı arkadaşımız söylemişti. Durdurup devam ettir sonra demişti. O yüzden onun tekniğine gidiyorum ve durdurdum. Öyle devam edeceğim. Burada tabletten çekiyorum. Nasıl çekildiğimi bile anlamıyorum ama şu üstümdekiler yansıyor bu arada yüzüme. Şöyle güneş geliyor. Ama güneş evine doğru yolculuk yapıyor. Akşam olması istemiyorum. Çünkü akşam olunca benim çok az ders çalıştığımda sinirlerim bozuluyor. Yani ders çalışma motivasyonum birazcık daha düşüyor. Sabah daha böyle enerjik oluyorum ve sabah bence daha iyi ders çalışabiliyorum. Bence Tonguç'un Pomodoro'su, yani şu an aradayım, o yüzden sizinle konuşuyorum. İkinci etütteyim. Şimdi ikinci etütte de şu DNA ve genetik kodu, yani yok üçüncü etüte girdim galiba, bilmiyorum. Üçüncü etüte girdim galiba. Üçüncü etütte veya ikinci etütteysem eğer, bu ikinci üniteyi bitirip üçüncü üniteye yollanacağım artık. Çünkü üçüncü ünite basınç konusu ve çok şey yani çok anlamadığım bir konu basınç konusu ve Tonguç'tan da dinlesem, değişik YouTube kanallarından dinlesem bir şey anlamadım. Şurada bir şey yok yani basınçla ilgili. Ama birazcık bir şeyler anladım. Onları güzelce aklımda tutarsam ve ezber güzel bir şekilde yaparsam daha iyi olur. Yani kesinlikle Türkçe'de iyiyim diye Türkçe'ye çalışmamak yapmayacağım. Türkçe'de çalışacağım arkadaşlar. Ama Türkçe'ye birazcık daha az çalışacağım. Çünkü Türkçe yani seviyorum Türkçeyi ve bence iyi olduğumu zannediyorum. Bence iyiyim de. Ama Türkçe'de fiilimsileri falan önceden işlediğimiz için fiilimsileri falan bayağı çalışmam gerekiyor. Türkçeden başka ne çalışacağım? Şey konusu biraz çatı konusunda biraz eksiklerim var. Çatıyı. Bakın ne yapayım? Sabah ders çalışacağım yani. Akşam da Tonguç'tan indirip veya YouTube'dan bir şeyler izleyeceğim. Bence daha verimli olur. Ve yatmadan önce de kitap okuyacağım ve paragraf çizeceğim. Yani bu paragraf kitabını bitirmek istiyorum. Paragraf kitabını her gördüğümde yani bir çözmediğim içime bir kuşku düşüyor. Sen bunu çözmedin. Yani çözmek zorundasın. Sorumluluk düşüyor kendime. O yüzden daha verimli çalışıyorum. Şimdi ben burada durduruyorum. Çünkü Tonguç bence başlatmıştır. Ona gideceğim. Orada yayınla şey yapacağım. Yayında bazı şeyler yazıyorlar. Yani susun falan diye. Gerçekten susmuyorlar. Ama ben onu kapatıyorum yayınla. Oradan direkt şey yapıyorum. Bu arada neyse sonra söyleyeyim. Hadi kapatıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı çalıştım. Ben kaçta başladım? 2'de falan başladım derse. Şu an saat kaç?
Hemen. Şu an saat 5. Yani 3 saat daha çalışmışım. Evet. 3 saat çalışmışım. Bu arada okula falan da gittim artık yani. Bayağı kafam ağrıyor. Pomodoro sistemi olarak gidiyorum. 25 dakika ders, 5 dakika mola. Test çözmüyorum. Konu anlatımı yapıyorum. Çünkü test niye çözmüyorum? Çünkü ne bileyim ders yani test çözmek istemedi canım. Böyle konu anlatımı yapsam daha da iyi anlayacağım. Ama yani 3 saat fen çalıştım şu an. O yüzden belki kafam ağrıyordur. Matematik çalışacağım. Gerçekten matematiğin arasında bir sözel koymam gerek. Çünkü gerçekten sayısal sayısal gitmiyor. Kesinlikle yani siz de eğer Pomodoro sistemiyle ilerleyeceksiniz, iki sözel bir sayısal ilerleyin veya iki sayısal bir sözel ilerleyin. Ben de gerçekten şu an başım çatlıyor. İngilizceye çok fazla çalışma gereği duymuyorum. Neden İngilizceye çok fazla çalışma gereği duymuyorum? Derste ben İngilizceyi gerçekten anlayan birisiyim ve çok fazla şey yapacağımı da böyle zorlanacağımı da düşünmüyorum. Bugün zaten İngilizceden sorular çözmüştük. Böyle bir Fatma Uyar Şükufe diye bir kanal var yani. Ondan bayağı bir izlemiştik. Hocamız açmıştı. Onu izlemiştik bayağı. O yüzden yani o kanalı tercih ederim size. Bence çok güzel içerikleri var. O yüzden de bu basınç konusundayım şu an. DNA ve genetik kodu o kadar çok çalıştım ki inşallah DNA ve genetik koddan fazla çıkar. Çünkü yani DNA ve genetik kodu bayağı yani şey yapmışım ve DNA ve genetik kodda bundan çözmüşüm. Yani soru çözmüşüm bayağı. Onları da kontrol ettim. Eğer anladıysam yeşille boyadım mesela, böyle altın sorusu altının üstüne yeşille boyadım. Eğer anlamadıysam da kırmızıyla boyadım. Anlamadıklarımı bu şey bitince hocaya soracağım. Ay, arkadaşlar gerçekten bayağı bir şeyim. Ve yani bayağı iyi, verimli geçti. Bence verimli geçti dersim. Bunda da devam etmek istiyorum. Size şimdi kamerayı açıp söylemek istedim. Gerçekten çünkü dersle yani sıkılmayın diye bayağı yani çekmiyorum. Çünkü ben sıkılıyorum, siz de sıkmayayım diye yani hiç şey yapmadım. O yüzden şey yapacağım. Şimdi ders çalışmaya devam edeceğim. Bundan sonra bir Türkçe'de, gerçekten Türkçe'de bir konu tekrarı yapmak istiyorum ve filmsleri yapacağım konu tekrarı olarak. Bir de şey izleyeceğim. YouTube'dan video izleyeceğim.
Tonguç'tan. Bayağı Tonguç yani benim bayağı bana çok yardım ediyor ya. Hakkını ödeyemeyiz Tonguç. Gerçekten çok yardım ediyor. Bayağı anlamamı falan sağlıyor. Siz de Tonguç bence izleyin. Bayağı iyi yani. Ben arkadaşlar söyleyeyim mi şu an? Pomodorolarını hiç izlemiyordum. Bunları niye koyuyorlar? Çok saçma falan diyordum. Ama şimdi yani denedim. Ama o kadar verimli geçiyor ki anlatamam. Siz de bence deneyin. Ben çok önyargılıydım bunda. Hani niye yüklüyorlar? Benim bir işime yaramıyor diyordum. Ama yani gerçekten bayağı verimli geçiyormuş. Bir kere çalıştım yani anladım. Gerçekten o rahatlatıcı müzik arkadan. Hani böyle sizin ders çalışmanızı istiyor beyniniz. O anda yani ders çalışma şeyiniz geliyor. O zaman ben şey yapmadan, vakit geçirmeden şeyimi yapayım. Atıştırmalıklarım bitti. Ben de kahve yapayım diye düşünmüştüm. Ama Tonguç 5 dakikalık ara vermeden kahve mahve yok. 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 Zaten 5 dakika ara veriyor. Ben yani kettle'ı kaynatısı diye 5 dakika oluyor ya arkadaşlar. Ama olsun. Yani Pomodoro sistemi bence çok iyi bir sistem. Siz de deneyin, gerçekten çok iyi. Arkadaşlar şu an o kadar sevinçliyim ki basınç konusu bitti. Ben bitirdim şu an basınç konusu. Ay, o kadar zor değilmiş basınç. Gerçekten o kadar zor değilmiş. Bunu böyle okuyunca ve altını çizince bayağı iyi anladım ben. Ve bayağı iyiydi. Arkadaşlar şu an çok sevinçliyim çünkü feni bitirdim. Kimyasal tepkimelere kadar yaptım. Güzelce gerçekten
Gerçekten beynime öyle bir oturdular ki. Kalkmayın, oturun orada dediler. Oturun dedim, gerçekten çok çok.
sevinçliyim. Ve şimdi Türkçe'ye geçebilirim. Türkçe'ye geçtikten sonra matematik yapacağım. Matematikten sonra da Tonguç Akademi yeni bir video yüklemiş. Şey olarak, inkılap olarak bir de onu izleyeceğim. Bayağı bence iyi olacak. Suya bakar mısınız? Çok çok az kaldı. Ve kendime bir kahve yaptım. O 5 Pomodoro yaparken 5 dakikasında kendime bir kahve yaptım. Pencere açık, özür dilerim arkadaşlar. Pencere açık ya. Bir hava gelsin diye açıyorum. Neler geliyor başıma görüyor musunuz yani? Şimdi arkadaşlar ne yapalım? 12 dakikada fen test çözelim mi bunlardan bir?
Bakın şunu görüyor musunuz? Her yeri güzelce ve renklice çizildi. Ben onu çok beğendim. Gördünüz. Ha bakın göstereyim size. Göstereyim size. Bunu göstereyim. Tamam. Bakın. Mesela bakın ben bunları yanlış yapmışım bu soruları. Bunları bir daha gözden geçirdim. Bunları ta 2 ay önce falan yaptım bu soruları tabii. Kontrol etmemişim. Kontrol etmemişim. O yüzden bunları kontrol ettim ve bunların şöyle 3, 4, 4 tanesi yanlış çıktı. Ama gerçekten aşırı kaçırmışım. Kendime çok üzüldüm. Ondan sonra bakın mesela bu yeşil, bakın şöyle yeşil yeşil yapmışım. Burayı da yeşil yaptım. Bunların ikisini anlamışım. Ama şu soruyu anlamamışım ben. Şu soruyu anlamamışım ben. Mesela şu soruyu anlamışım. Ama şu soruyu anlamamışım. O yüzden öyle yap. Denemem bitince. Şimdi arkadaşlar cuma, cumartesi, pazar yok. Cumartesi, pazar, pazartesi 3 gün tatilimiz var. 4 günde ders görüyoruz. Salı, çarşamba. Ha, 4 günde ders görüyoruz. 3 günde tatilimiz oluyor. Gerçekten okullar açılınca hoca dedi ki okul
Okullar açılınca başınızı kaşıyacak vaktiniz olmayacak.
hocaya katılıyorum. Şimdi ben diyorum ki bir de yani birer test çözeyim. Onlardan da birer test çözeyim. Aklım iyice otursun bir. Birer test çözdükten sonra da Türkçe'ye geçerim. Diğer Pomodoro'da geçeceğim. Çünkü bir saatlik Pomodoro veriyorlardı. Ben birini yaptım yani. Şimdi ikinci Pomodoro'ydım. 12 dakika falan kaldı ikinci Pomodoro'nun bitmesine de. O bitinceye kadar da test çözeceğim. Şu an akşam oluyor ve ben feni daha yeni bitirdim. Hem de çok vakit harcadım. Ama feni gerçekten iyi anladım ve fenden inşallah yanlışım çıkmaz gerçekten. Çünkü neden biliyor musunuz? Gerçekten bayağı iyi anladım. Ve şöyle söyleyeyim size. Hani anlamadığım yerleri oturtturmaya çalıştım yani kafama. Basınçta değil de basıncı bayağı, gayet anladım yani basıncı bu kadar. Ben okuyunca ve o müzik sesiyle bayağı iyi anlıyorsunuz. Kafanıza bayağı iyi oturuyor. Ama benim şurada bir sorunum oldu. Basınç iyi gitti yani. Basınç güzeldi. Güzel bir konuymuş. Hoşuma gitti. Periyodik sistemde biraz zor oldu anlamam. Ama ya periyodik sisteme aslında şey yapmıştım ama kapılmıştım. Ama periyodik sistemi mesela şeyler, adamları falan sorarlarsa orada batırdım yani. Bir sorun gitmiş olacak orada. Veya iki soru sordularsa arkadaşlar yapmak zorundayım. Ve yani o önceden kafama oturtturduklarımı mı bilmiyorum ama o zaman ben fenden soru çözmeye başlayayım. Yani sizi sıkmak istemiyorum, göstermek istemiyorum yani çözdüğümü. Ama inşallah inanıyorsunuzdur bana çözdüğüm. <laughs> Gerçekten çok yoruldum. Başım şöyle çok ağrıyor. Ama bayağı iyiyim ve bayağı bir enerji doluyum. Gerçekten çok çok enerji doluyum. O yüzden çözeceğim. Bu şeyi başaracağım. Yapacağım.
Evet, yine üstümü değiştirdim. Şimdi aşağıya gidip yemeğimi yiyeceğim. Akşam yemeğimi, hava karardı çünkü. Türkçe'ye başlamadan iniyorum. Şimdi yemeğimi yiyeceğim, geleceğim. Türkçe'ye başlayacağım. Türkçe'ye başladıktan sonra matematiğe başlayacağım. Matematik aşırı önemli. Ondan sonra İnkılap'ın videosunu izleyeceğim. Bir saatlik bir şey galiba, bilmiyorum. Feni keşke izleseydim dedim ya. Neyse. Matematik. Matematikten sonra da vaktim kalırsa İnkılap yapacağım. Ya İnkılap önemli. Gerçekten İnkılap'ı yapmasam olmuyor. Birazcık ışık yetersiz. O yüzden akşam görüşürüz. Şimdi ben Türkçe'ye başlamıştım aslında ama çekmedim. Nedense çekmedim. Hayır, ne oluyor? Niye çekmiyorsun? Bir şey söyleyeyim mi? Niye bu böyle oluyor? Evet arkadaşlar. Şimdi ben Türkçe'ye çalışmaya başlamıştım. Ama ilk başta çekmedim. Nedense çekmedim. Çekmedim işte. Ya arkadaşlar biliyorum ışık yetersiz, yapacak bir şeyim yok. Evin ışığı öyle. Buraya yok aslında evin ışığı iyi de bu böyle ben köşede oturuyorum. Köşeye birazcık gelmiyor. O yüzden. Şimdi ben Türkçe'ye çalışmaya başlamıştım. Burada betimleyici Berfin Hanım var. Burada da metin türlerine geçtim. Metin türlerini şey yapacağım. Akşam yemeğimi yedim, hemen oturdum zaten başına. Zaten az kaldı. Çok az kaldı. Türkçem çok az kaldı. En son videoları izleyeceğim. Şimdi bunu yaptıktan sonra matematiğe geçeceğim. Matematiğe geçeceğim. Ondan sonra İnkılap ve Türkçenin videolarını izleyeceğim Tonguç'tan. Öyle. Öyle geçecek. Saat 9. Evet, öyle yapacağım. Görüşürüz. Yapıp geleyim ben ya. Evet, yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi matematik kitabıma geçiyorum. Şimdi matematik kitabımı göstereyim mi size? Durun göstereceğim. Matematik yani 177 193 öyle bir şey. Şimdi gösteriyorum. Böyle bir kitap. 8. sınıf. Bakın. 8. sınıf. Ve şu kitabın kalınlığına. Bu kitabın durun neresine kadar yapacağımı göstereyim mi? Zaten bir konu kalmamış. Bitireyim kitabı yani. Şöyle çok az bir şey yapacağım. Hiç zor bir şey değil. Ben bunu başarırım. Kesinlikle. <laughs> Bir de İnkılap'tan izlemem gerekenler var. Onları ne ara izleyeceğim? Ben bile şaşırıyorum. Saat zaten 9 oldu.
Ben bunu çizesiye kadar 1 saat olur. Evet, olur. Arkadaşlar yapacağız bunu. Yapacağız. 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 Sal gitsin. Evet, yapacağız. Saat 9'da değil de yarın vlog çekeyim mi? Çekmek istiyorum. Belki çekerim. Bilmiyorum. Bana belli olmaz hiç. Belki çekerim. Belki çekmerim. Bilmiyorum. Şimdi kalemimi aşağı kata ineceğim. Misafirlere hoş geldin diyeceğim. Ondan sonra geri çıkacağım. Geri ders çalışacağım. Öyle. Misafir geldi bu arada. Söylemiş miydim acaba? Bilmiyorum. Söylememiş olabilirim. Söylemiş de olabilirim.
Kim yaptı?